Merhaba. Altın bu hafta zirvesini görebilir ve bu zirvesinden aşağıya dönebilir. Ancak böylesi bir gelişme yükseliş hikayesinin sonu anlamına gelmeyecektir. Gelin bu ayın altın dosyasında bu olasılığı konuşalım. Ben açıklamalarımı grafik ve tablolar eşliğinde uzun vadeli olarak yapıyorum. Yine bunu yapacağız. Fakat bu ay özelinde kısa vadeye dönük şöyle çekingen bir bakış atalım istiyorum. Niye bunu söylüyorum? İşte karşınızdaki bu grafik yüzünden. 2025 yılı başından günümüze altın ons başına dolar olarak %30 yükseldi. Ve işte bu ikinci grafik yüzünden. Altın yükselişine başladığı 2022 senesinin Eylül ayından günümüze kadar yine ons başına dolar olarak %106 yükseldi. Yani iki kattan daha fazla değer kazandı. Özellikle son bölümde Kasım 2024 tarihinden itibaren keskinleşen ivmeye dikkat ediniz. Yurt dışındaki genç bir yatırımcının hikayesini anlattım. Paramı sıfırdan 1.6 milyon dolara nasıl yükselttim ve sonra hepsini nasıl kaybettim başlıktaki yayınımda yer alan grafiklerden de hatırlayacaksınız. Yukarı doğru hareketlenen kazanç eğrilerinin böylesi keskinleşmeleri tehlike çanlarının zangırdadığı ve bir geriye dönüş basıncının biriktiği anlamına gelebiliyor. Dolayısıyla içinde bulunduğumuz günlerde çok daha sıkı takibin gerektiğini söyleyebiliriz. Üçüncü grafiğimiz ile devam edelim. Dikdörtgen içerisine alınmış bölüme bakınız. 30 Ekim 2024 tarihinde görülen 2790 dolarlık seviyenin aşılması için tam olarak 3 aylık süre gerekmiş ve bu seviye 31 Ocak 2025 tarihinde aşılabilmişti. Dördüncü grafiğimiz 2001 tarihinden itibaren başlıyor ve logaritmik ölçekle oluşturuldu. Yani her yatay çizgi arasında iki katlık fark bulunuyor. 2001 yılının Mart ayında 258 dolarlık dip seviyesinden başlayan ve 2011 yılının Eylül ayında 1921 dolarlık zirvesiyle sona eren 10 seneye yayılmış 7,5 katlık mükemmel yükselişi görüyorsunuz. Ben bu yükselişin bir benzerinin Eylül 2022 tarihinde 1614 seviyesinden başlayan ve şu anda içerisinde bulunduğumuz zaman diliminde de yaşanabileceği düşüncesindeyim. Peki niçin bu hafta? Bu hafta değilse de önümüzdeki hafta veya ay içerisinde altının zirvesini bularak buradan bir süre için gerileyebileceği ve yataya geçeceğini söylüyorum. Bu düşüncemi önceki 3 grafik ile açıklamaya çalıştım. Şu anda karşınızda olan grafik ile bir kez daha vurgulamak istiyorum. Bu grafik aslında az önceki grafiğin aynısı. Fakat daha dikkatli incelediğimizde yükseliş ivmesindeki kusursuzluğun kırmızı renkli 3 daireye isabet eden dönemlerde bir süre için sakatlandığını görüyoruz. İşte bunlara benzer bir dönemin günümüzde de yaşanabileceği düşüncesindeyim. Bu süreç bu hafta başlayabilir. Bu hafta başlamasa da önümüzdeki dönemde mutlaka başlayacaktır.
Böylesi bir gerçekleşme olduğunda diğer değerli metaller nasıl etkilenir diye sorarsanız, benim tahminim ilk anda onların da bu gerileme yataya geçme sürecine iştirak edecekleri şeklindedir. Ancak bu ilk realizasyonun ardından diğer değerli metallerin altından daha önce toparlanmaya başlamaları mümkündür. Örneğin bu kapsamda günümüzde 100 seviyesini aşarak çok yükselmiş olan altın-gümüş oranı 75 seviyelerine doğru gerileyebilir. Peki, altının yükselişinde yaşamamız olası ve aslında sağlık belirtisi olan geçici gerileme ve yataya geçme süreci ne zamana kadar sürebilir? Bir de buna bakalım. 2001-2011 tarihleri arasındaki ikinci kırmızı renkli daireye dikkat ediniz. 2006-2007 yılları arasındaki zaman dilimini gösteriyor. Altının 10 yıllık yükseliş döneminin tam ortasında yer alıyor. İşte şimdi bu tarihlere daha yakından bakalım. 2006 yılı Temmuz ayının ilk haftasında altının ons fiyatı 730 dolar ile zirve yapmış. Peki bu zirveyi bir daha ne zaman görüyor? 2007 senesi Eylül ayının ikinci haftasında. Yani bir yıldan daha uzun bir zaman, tam olarak 14 ay sonra. Bu benim tahminim elbette. Sizler böyle düşünüp düşünmemekte serbestsiniz. Fakat ben önümüzdeki şu kısa zaman diliminde altının zirvesine tırmanabileceğini ve ardından bu sene sonuna kadar bir daha bu zirveyi aşamayabileceğini değerlendiriyorum. Böylesi bir gelişme altındaki yükselişin bittiği anlamına gelmeyecektir elbette. Yalnızca bir dönem için realizasyon ve yatay seyir sürecinin yaşanabileceğini gösterir. Nitekim yayının ilerleyen grafiklerinde önümüzdeki yıllarda altının 6000 ve 9000 dolarlık seviyelere ne zaman nasıl yükselebileceğini hep birlikte değerlendireceğiz. Ve uyardığım gibi piyasalarda dönem dönem gerileme yaşanıp yatay seyirde kalınması sağlık belirtisidir. Asıl olarak deliksiz yükseliş yaşandığında telaşlanıp teyakkuza geçmelisiniz. Peki siz yatırımcılar bu gerileme ve yatay seyir dönemlerinde ne yapabilirsiniz? <laughs> Bunun açıklaması için sizi kuantum mekaniğine götüreceğim. <laughs> Şaşırdınız mı? Beni tanıyanlarınızın artık normal karşılaması gerekir diye düşünüyorum. Konuya anlaşılır bir şekilde yaklaşacağım, merak etmeyin. Ben hiçbir okumamı yalnızca anlatılan konuya dönük olarak özümseme süreçlerinden geçirmiyorum. İster bilimsel olsun ya da toplumsal, dinsel, hangi türden olursa olsun ilgi alanlarım çerçevesinde okuduklarımı birbirleriyle ilişkilendirmeye çalışıyorum. Bu yaklaşım tarzı özgün fikirler geliştirme noktasında yararlı oluyor, sizlere de tavsiye ederim. İşte bu kapsamda kuantum mekaniğinin temel açıklamalarından birisi olan Heisenberg belirsizlik ilkesinin yatırımlarımıza yön verirken nasıl davranmamız gerektiği konusunda bize katkı sağlayacağı düşüncesindeyim. Meşhur Breaking Bad dizisini izlediyseniz başroldeki kimya öğretmeninin niçin Heisenberg lakabını seçtiğini de bu şekilde anlayabilirsiniz. Yeraltı dünyasının perfecto bilimcisi olduğu için Mr. White, kuantum mekaniğinin bu önemli bilim adamının ismini kendisine lakap olarak benimsemişti.
Heisenberg belirsizlik ilkesi bir atom altı parçacığının momentum ve konum bilgisine aynı anda erişilemeyeceğini söyler. Bu durum ölçümlerimizin, formüllerimizin ya da bilimsel seviyemizin zayıflığından kaynaklanmaz. Doğanın fiziksel bir özelliğidir. Kuantum evreni kesinliklerle değil, olasılıklarla işler ve bu açıdan yatırım dünyasına benzer. Belirsizlik ilkesinin bir diğer tanımı şu şekildedir. Özellik çiftlerinden birisi hakkında ne kadar çok şey biliniyorsa diğeri hakkındaki belirsizlik o kadar fazladır. İşte bu ilkeyi yatırımlarımızı yönlendirirken uzun vadeye ve kısa vadeye dönük hareketlerimiz noktasında da değerlendirmeliyiz. Yatırımcılar olarak ilk yapmamız gereken iş kendinizi uzun vade mi yoksa kısa vade mi yatırımcısı olduğunuz şeklinde tanımlamaktır. Çünkü tek bir yatırım türü söz konusu olduğunda tıpkı belirsizlik ilkesi için geçerli olduğu üzere bu iki farklı dönemi aynı anda takip edemezsiniz. Yani şöyle bir dünya yok. Örneğin altın yatırımımız için hem uzun vadeli düşünüp 5.000 ya da 10.000 dolar olana kadar elinizde tutmayı hem de dönem dönem yaşanacak iniş çıkışlardan kısa vadeli alım satımlar yoluyla para kazanmayı bekleyemezsiniz. Birinden birini mutlaka kaçırırsınız. Yani her iki vadeyi birden kapsayacak kesinliğe ya da şansa asla erişemezsiniz. Yatırımcının belirsizlik ilkesi böyle işler. Bir vadeye ne kadar odaklanırsanız diğer vadeyi o kadar kaçırırsınız. Hatta durum öyle bir hal alabilir ki, çünkü insan atom altı parçacıklar gibi duygusuz değildir. Duygularınıza teslim olarak hem kısa hem uzun vadenin ikisini birden elinizden kaçırma olasılığınız da mevcuttur. Dolayısıyla aynı yatırım türü söz konusu olduğunda yatırım yönteminiz olarak ya uzun vadeli ya da kısa vadeli işlem seçeneğini belirlemelisiniz. Fakat şöyle değişik bir uygulamaya da gidilebilir. Örneğin altında uzun vadeli pozisyon alıp gümüş için ise yalnızca kısa vadeli alım satımlar yoluyla ilerlenebilir. Böylece farklı yatırım türlerinin vadeleri birbirlerine karışmadan birinde uzun vadeli hedefleri, diğerinde ise dönemsel kazançları kovalama fırsatı yakalanabilir. Ya da ne yapılabilir? Yatırım sepetimiz içerisindeki uzun vadeli altının bir kısmıyla risk alınarak yine uzun vadeli platin yatırımına geçiş yapılabilir. Ve bu geçiş zamanı için altın fiyatı hedefi koymanıza da gerek yok. Altın platin oranını takip edip bu oran için hedef koymak yeterli. Elbette riskli bir karar. Fakat niçin yine de diyor, niçin platin diyorum? Bunu da bir sonraki platin yayınımda sizlerle konuşmak isterim. Kaçırmayın derim. Bu nedenle diyorum lütfen hemen abone olunuz ve eğer sizin için şartlar uygunsa katıl üyeliği opsiyonunu da değerlendiriniz. Opsiyon seçenek anlamına gelir. Finansal piyasalarda ise alım satım hakkı veren ancak bunu zorunlu kılmayan bir türev araçtır. Piyasa koşullarına karşı korunma sağlamak için kullanılabilecek bir seçenektir. Dolayısıyla kanalımızın üyelik seçeneği de aynen bu şekilde düşünülebilir.
Kıymetli madenler ve döviz yatırımında kısa vadeli işlemler yapma ya da birbirleri arasında çok sık geçiş yapma seçeneği düşünüldüğünde büyüyen marjlar ve vergiler gibi ek maliyetlerle karşılaşmak zorunda kalınıyor. Dolayısıyla kısa vadenin riski bu yönüyle çok daha artıyor. Haliyle zor bir karar ve pek önerebileceğim bir şey değil. Ancak elbette sizin paranız, sizin kararınız. Kıymetli madenlerde fiziki alım satım daha iyi bir seçenek, ancak onun da saf mıdır, nerede saklanabilir gibi kendisine has sorunları bulunuyor. Bankalardan sanal olarak hesap açmak istediğinizde ise çok farklı marjlarla karşılaşabiliyorsunuz. Dolayısıyla banka seçimini araştırarak yapmanızı öneririm. Bir diğer konu, geçen ay içerisinde kıymetli maden alımlarına getirilen kambiyo vergisi. Vergi yalnızca alıma getirildi diye biliyorum. Fakat emin de değilim. Satış işlemlerine de getirilmiş olabilir. Kuyumculardan gerçekleştirilecek fiziki işlemlerde ise böyle bir vergi söz konusu değil. Vergiyi %0,2 olarak belirlediler. Yani 1 milyon liralık alışta 2000 liralık vergi kesintisi anlamına geliyor bu. Önceki yıllarda yine böyle bir vergi uygulaması vardı. Hatta %1'e yükseltilmişti. Dolayısıyla ilerleyen günlerde benzeri ek bir düzenleme daha yapılırsa pek de şaşırmamak gerekir. Gerçi hukuka aykırı bulunarak kıymetli madenler üzerindeki vergi daha önce iptal edilmişti. Ancak geçen ay bu verginin yeniden yürürlüğe sokulmasından anlıyoruz ki iş başında hukuk tanıdığı söylenebilecek bir idare bulunmuyor. Dolayısıyla her zaman her şey olabilir diyerek buna uygun hareket etmeyi değerlendirebilirsiniz. Şimdi uzun vadeli tahminlerimizin yer aldığı grafiklere geçebiliriz. Ardından birkaç tabloya bakacak ve bitireceğiz. Bu bölümdeki ilk grafiğimiz logaritmik ölçekli ve 2022 başından itibaren oluşturuldu. Burada sol sütunda gösterilen siyah renkli gram altının Türk lirası değeri sağ sütunda gösterilen mavi renkli BIST 100 endeksi ile karşılaştırılıyor. 2022 ortasından 2023 başına kadar olan 6 aylık dönemi işaretleyen bir numaralı kutuda BIST 100 endeksi. Son bir seneye denk gelen 2 numaralı yani günümüzdeki kutuda ise gram altın daha çok kazandırdılar. Gram altının spot piyasadaki değeri günümüzde 4080 Türk Lirası, BIST 100 endeksi ise 9317 seviyesinde. 2020 başından günümüze BIST 100 endeksi %682 yükselirken altının gram fiyatı ise %1235 yükseldi. Arada altının lehine %81'lik fark bulunuyor. Bu durum ekonomiye dönük ideolojik faiz sebep enflasyon sonuç saldırısının ardından uygulamaya sokulan ekonomik politikaların henüz olumlu netice vermekten çok uzak kaldığının bir göstergesi niteliğinde. BIST 100 endeksi son büyük zirvesini Mayıs 2013 tarihinde görmüştü. Bu tarihten 2020 ortalarına gelindiğinde gram altın ile aralarında 4.53 katlık getiri farkına ulaşılmıştı. 2023 senesi içerisinde bu fark 1.95 kata düştü. Günümüzde ise altın lehine olan fark yeniden artmış ve 4.38 kata ulaşmış durumda.
Oysa yalnızca bir ay önce aradaki fark 3.20 kata inmişti. 19 Mart tutuklamaları ve Trump vergileri burada da etkisini göstererek borsa ve altın arasındaki getiri farkını astronomik değerlere yükseltti. BIST 100 endeksinin getirisinin altını yakalayabilmesi için aradaki bu 4.38 katlık farkı kapatarak dolar bazında 1070'e ve Türk lirası bazında 40.800'e yükselmesi gerekir. Gelecekte bir gün Türk ekonomisi düzeldiğinde bu eşitlenme sağlanabilecek, hatta önemli bir miktar aşılabilecektir. Ancak henüz o günlerden oldukça uzaktayız. 2003 Mart'ından itibaren oluşturulmuş logaritmik ölçekli dolar cinsinden şimdiki grafikte ABD Dow Jones Endeksi ile BIST 100 Endeksi karşılaştırılıyor. 2013 Mayıs'ından sonra Türk ekonomisindeki bozulmanın hisse senedi performanslarını nasıl olumsuz etkilediğini görüyoruz. Devalüasyon olması durumunda BIST 100 endeksinin mevcut dolar değeri önemli bir miktar daha gerileme riski taşımaktadır. Günümüzde BIST 100 endeksinin dolar karşılığı olarak değeri 244, ABD Dow Jones endeksinin ise 39.142 seviyesinde bulunuyor. Aradaki getiri farkı Dow Jones lehine 3.21 kat. Türk ekonomisi düzeldiğinde hem bu fark kapanabilecek hem de BIST 100 endeksi 2013 ve öncesindeki dönemde olduğu gibi getiri anlamında Dow Jones endeksini aşabilecektir. Elbette bu koşulun öncülü Türk ekonomisinin düzelmesidir. Şimdi en önemli grafiklerimizin olduğu bölüme geçiyoruz. Bu bölümün ilk grafiğinde Dow Jones endeksi ile altın karşılaştırılıyor. 1972 başından itibaren oluşturulmuş logaritmik ölçek kullanılmış bir grafik. Siyah renkli eğri 1 ons altının değerini, mavi renkli eğri Dow Jones endeksinin seviyesini gösteriyor. 1 ve 5 nolu çemberlerde altın, 3 nolu çember ile günümüze kadar uzanan 7 nolu elips içerisindeki dönemde ise Dow Jones endeksi daha iyi getiri yakalamışlar. 2, 4 ve 6 nolu çemberlerde ise altın ve Dow'un getirileri birbirlerine eşitmiş. İşte ben önümüzdeki dönem içerisinde altının getirisinin Dow endeksini yakalayacağı ve birkaç yıl içerisinde aşacağı düşüncesindeyim. 2025 yılı başlangıcında aralarında Dow lehine 1.62 katlık fark bulunuyordu. Günümüzde ise bu fark 1.18 kata geriledi. Yani altın getiri anlamında Dow endeksine hayli yakınlaşmış durumda. Benim ilk beklentim altının getirisinin Dow endeksi getirisini aşmasından, yani grafiğin son bölümünde siyah renkli eğrinin mavi renkli eğrinin üstüne çıkmasından sonra 2026 senesi içerisinde altın getirisinin Dow getirisinin 1.50 kat üzerine çıkması yönünde. Bu beklentimin gerçekleşmesi durumunda Dow Jones endeksi 36 binli seviyelere gerilerken altın fiyatı 5500 dolar civarına yükselmiş olabilecektir. Sol sütundaki altın ve sağ sütundaki Dow endeksi ölçeklendirmelerine dikkat edin. Aralarında 10 katlık fark bulunuyor. İnternet üzerinden bulacağınız grafiklerde bu denkliğe dikkat edilmiyor ve yatırımcılar yanlış kanaatlere sürüklenebiliyor. Bu nedenle karşılaştırma yaparken ölçek farkını doğru belirlediğinizden emin olmalısınız.
Karşınızdaki şimdiki grafik bir önceki grafiğin çok daha sadeleştirilmiş son derece güzel ve özgün bir gösterimi niteliğinde. Burada altının ve Dow endeksinin getirileri birbirlerine orantılandılar. Bir önceki grafikte olduğu gibi 1 ve 5 nolu dönemlerde altının, 3 ve 7 nolu dönemlerde ise Dow endeksinin getirilerinin daha fazla olduğunu görüyorsunuz. Şimdi bu grafiği 2029 başına kadar uzatalım ve gelecek döneme ait fiyat tahminlerini buradan bir kez daha değerlendirelim. Az önce yaptığım 5500 dolarlık yani altın Dow oranı için 1.50'lik tahmini 2026 senesinin sonuna doğru isabet edecek şekilde 8 nolu çember içerisinde görüyorsunuz. 2028 senesine denk gelen 9 nolu çember içerisinde ise ikinci tahminim yer alıyor. Buna göre altın Dow oranının 2.0 kata yükselmesi durumunda Dow Jones Endeksi 45 bin dolar seviyelerinde bulunurken altının ons fiyatı 9 bin doları bulabilecektir. Bu bölümün dördüncü grafiği 1972 tarihinden başlayan logaritmik ölçeklendirilmiş ABD enflasyonu düzeltmeli altın grafiği. Düzeltme geriye doğru uygulandığı için geçmiş fiyatlar yüksek görünüyor. Yine özgün bir grafik. Günümüzde eriştiğimiz ons başına 3327 dolarlık fiyat ile 1980 ve 2011 tarihlerine isabet eden ikili zirveyi artık kesin olarak aşmış durumdayız. İlerleyen günlerde realizasyon başlasa ve altın fiyatı gerilese bile bir daha bu ikili zirvenin altına inilmeyeceği düşüncesindeyim. Son grafiğimiz bir önceki grafiğin logaritmik ölçeklendirilmemiş ve 2006 senesinden günümüze oluşturulmuş geniş ölçekli sürümü. Önceki zirvenin diklemesine nasıl aşıldığını ve 1470 ile 1726 seviyelerinden geçen yukarıya trendin nasıl önemli bir destek haline aldığını buradan çok daha net izleyebiliyoruz. Bu grafik bize altın fiyatında bir soluklanma olması gerektiğini bir kez daha gösteriyor. Dolar emisyonu yani basılan dolar miktarı pandemi döneminde yoğun para basımı nedeniyle Nisan 2022 tarihinde 21.72 trilyon dolar ile zirve yapmıştı. Sonra faizleri arttırarak dünyaya yayılmış paranın bir kısmını geri çektiler. Ekim 2023 tarihinden itibaren ise dolar emisyonunda yeni bir artış sürecine girildi. Şubat 2025 tarihli emisyon tutarı Nisan 2022 tarihindeki miktar ile başa baş gelerek 21.67 trilyon dolara ulaşmış durumda. Dolar emisyonu ile altın fiyatı arasında doğrudan bir ilişki bulunuyor. Piyasa hareketlerinden bağımsız olarak emisyon arttığında altın fiyatı da yaklaşık aynı oranlarda yükseliyor. Hele bir de altın fiyatı piyasa hareketleri tarafından da destekleniyorsa bu durumda altının dolar emisyonuna oranı da yükseliyor. Günümüzde altın fiyatının dolar emisyonuna oranı yılbaşındaki 0.132 seviyesinden 0.157'ye yükselmiş durumda. 2011 Eylül'ünde 0.200 seviyeleri görülmüştü. Ben ilerleyen yıllarda bu seviyenin tekrar görülebileceği düşüncesindeyim. 10-15 yıl gibi çok daha uzun bir vade sonrasında ise 1980'li yıllardaki altın dolar emisyonu oranlarına yaklaşılabilir ve 0.500 seviyeleri izlenebilir.
Altın fiyatları açısından bir diğer önemli gösterge ABD ulusal borçlarının seviyesi. Günümüzde ABD ulusal borçları dolar emisyonunda çok üzerinde bir rakam olan 36.75 trilyon dolar seviyesinde bulunuyor. Tablodan son 55 yıllık seyri izliyorsunuz. Borç altın oranı 1980 yılında 1.32 ile dip noktasını, 2000 yılında da 20.40 ile zirvesini görmüştü. Oranın yüksekliği altın fiyatının ucuz, düşük olması ise altın fiyatının pahalı olduğu anlamına geliyor. Günümüzde 11.05 seviyesine geldik. Eğer 2027 senesi bitiminde ABD ulusal borçlarının altın fiyatına oranı %10 seviyesine gerilemiş olursa, günümüzdeki ABD ulusal borçlarının artış hızı kapsamında bu gelişmenin anlamı altın fiyatı için en az 5172 dolarlık bir fiyat anlamına gelecektir. Hele ki bu oran %7,5'a gerilerse bu durumda altının ons fiyatı 6896'ya, oranın %5'e gerilemesi durumunda ise altının ons fiyatı 10.344 dolara yükselecektir. Bu rakamlar tahmin etmenin ötesinde birer şartlı önerme durumundadır. Eğer bu olursa sonuç bu olur şeklinde. Şimdi son olarak sıra geldi 4. bölümdeki tablolarımıza. Fiziki altının toplam piyasa değeri altının son tırmanışıyla birlikte artık 23.15 trilyon dolar. Bitcoin'in değeri ise altının %7.47'sine karşılık gelen 1.73 trilyon dolarlık değere düştü. Tüm akçaların toplam piyasa değeri de gerileyerek altının %11.63'üne denk gelen 2.68 trilyon dolarlık seviyeye inmiş durumda. Kağıt altının fiziki altına oranı ise yükselmeye devam ediyor. Bu değer Ocak ayındaki 126.77'ye 1 seviyesinden Nisan ayında %3.46'lık artışla 131.15'e 1'e yükselmiş durumda. Birikim hesaplarında kağıt altın olarak bulundurulan bu tutarı eklediğimizde dünyada altına yatırılan paranın toplam büyüklüğü 3.03 katrilyon dolara ulaşıyor. Böyle baktığımızda Bitcoin'in toplam değeri altının 10 binde 6'sında ve akçaların toplam değeri de altının 10 binde 9'unda kalıyor. Bunlar altının devasa cüssesi karşısında ihmal edilebilir tutarlar. Yani Bitcoin'e sanal altın demek gerçeklikle bağdaşmıyor. Sanal altın Bitcoin değil. Aslında altının kağıt olarak bulundurulan bizatihi kendisi. Dünyada çıkarılmış toplam altın miktarı 216.265 ton. Tablonun geri kalanını incelediğimizde 2024 yılı içerisinde altın fiyatlarında yaşanan yükselişin altının geri dönüştürülme miktarını yükselttiğini, altına yönelik mücevherat ve altın eşya talebinde azalmaya neden olurken altın yatırımına dönük talebi ise arttırdığını görüyoruz. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası rezervlerini altın stokları açısından değerlendirelim. Gelecekteki olası bir devalüasyonu kestirmek için önemli bir gösterge niteliği taşımaktadır. 11 Nisan itibariyle Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın rezerv varlıkları 147 milyar dolara gerilemiş durumda. Bunun %54'lük bölümünü, yani yarısından fazlasını altın varlıkları oluşturuyor. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın günümüzde sahip olduğu altın miktarı 743 ton. 2025 başında ise bu miktar 762 tondu. Yani yalnızca döviz varlıkları değil, altın varlıkları da satılmaya başlanmış durumda.
Grafiğe dikkat ediniz. Burada çubukların kırmızı renk ile gösterilen bölümü Merkez Bankası'nın sahip olduğu döviz varlıklarını, siyah renkli bölüm ise altın varlıklarını gösteriyor. Yani Merkez Bankası döviz rezervleri aslında 2024 Mart'ındaki seçim öncesi miktara gerilemiş durumda. Aradaki 25 milyar dolarlık farkın nedeni Merkez Bankası rezervlerindeki fiziki artıştan değil, altın fiyatlarındaki yükselişten kaynaklanıyor. Bu büyük gerçek 19 Mart öncesinde dışarıya verilen yüksek dolar faizinin Merkez Bankası rezervlerini arttırma noktasındaki sınırlı etkisinin bir kanıtı durumunda. 19 Mart sonrasında ise rezerv anlamında yeniden seçim öncesi kötü görünüme dönmüş durumdayız. Eğer eğilim düzeltilemezse, ki ben düzeltilebileceği kanısında değilim, böylesi bir gelişme döviz fiyatlarının çok daha hızlı yükselmesi yönünde bir basınç yaratacaktır ve devalüasyon riskini arttırmış olacaktır. Son olarak karşınızdaki tablo ile bitiriyoruz. İlk bölümde yerüstü altın stokları, alt bölümde ise yeraltı altın miktarları yer alıyor. Tablonun yanındaki küp de bu durumu izah ediyor. 2010'dan 2024'e altına yönelik niceliksel talep her alanda artmaktadır. Ancak oransal dağılımları açısından mücevherat sektöründeki pay %50'den %45'e gerilerken yatırım sektöründeki pay %18,5'tan %22,5'a yükselmiş durumdadır. Maden rezervli, ilgili cevhere dönük madenlerin işletilen ya da fizibilitesinin tamamlanarak işletilmeye hazır olan miktarını gösterir. Bu açıdan altın rezervleri 55 bin ton civarında bulunuyor. Resource yani maden kaynağı ise rezerv tutarının yanı sıra henüz fizibilitesi tamamlanmamış ya da günümüz şartlarında çıkarılması çok zor olan ya da çıkarılmasının yüksek maliyetleri neden olacağı maden sahalarındaki tahmini altın miktarını gösteriyor. Bunun miktarı 2024 sonu itibariyle 132 bin ton civarındadır. 2010 senesinden 2024'e yeryüzünde çıkarılan onca miktar altına karşın rezervlerin 51 binden 55 bin tona yükseldiğini fark etmiş olmalısınız. Önümüzdeki yıllarda da hem rezerv hem de maden kaynakları yeni keşiflerin yapılıp yeni maden sahalarının açılmasıyla büyük olasılıkla yükselmeye devam edecektir. Bu olasılığı da göz önüne aldığımızda yer altında çıkarılmayı bekleyen 15 ila 35 yıllık altın miktarı kaldığını söyleyebiliriz. Fakat altının çıkarma maliyetleri artık altına daha zor erişileceğinden dolayı yükselmeye devam edecek ve bu durum altın fiyatının yükselişini destekleyen bir diğer neden olacaktır. Aşağıda blog sistemin adresini görüyorsunuz. Takip almanız durumda hem hiçbir yayını kaçırmaz hem de grafikleri çok daha ayrıntılı bir şekilde inceleme olanağına kavuşabilirsiniz. Görüşmek üzere, sevgiler.